Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişiyle aramızda neler yaşanacak adlı bir açılım yapacağım sizinle. Zamansız zamana niyet ederek bugün bu yorumu yapıyor olacağım canlarım. Evet, canlarım benim, umarım çok iyisinizdir. Çok çok iyisinizdir ve her şey umarım gönlünüzce, kalbinizce ilerliyordur. Evet canlarım. Benden de bireysel danışmanlık da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de aynı zamanda da randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı ihmal etmeyelim mi? Eğer hala kanala abone değilsek de aşağıda kanala abone ol tuşumuz var. Oraya basalım. Çünkü benim yapmış olduğum yorumlarım ve bütün niyetlerim sadece ama sadece kanalın abonesi için geçerli. Eğer kanala abone olmadan dinliyorsanız yapmış olduğum yorumlar sizlere çıkmayacaktır, tutmayacaktır bilgisini vereyim. Çünkü ben bu şekilde yorumlarımı yapıyorum ve niyetlerimi alıyorum. Evet. Şimdi deste seçmeli bir açılım bizi bekliyor. Hemen başlamak isterim çünkü çok güzel bir açılım bizi bekliyor. Gel bakalım. Şimdi kartlarımı oluşturacağım. Siz de bu sıra aklınızdaki kişiye yoğunlaşın. Aklınızdaki kişiye yoğunlaşın. Tamam mı? Hadi bakalım başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tamam. bir, iki, on, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şimdi bir de aşk mesajı çekeceğim. Bugün hepsini aynı anda alacağım. Aynı anda yorumlayacağım. Şimdi bir ve iki numara için deste seçmeye niyet ediyorum. Göster bakalım ne gelecek. Önce bir numara için kart ver. Şunu alacağım. iki numara, hatta iki tane çekelim. İki, bir numara için ikinci kart çekelim. Şu olsun. İkinci deste için de göster bakalım. Bir, iki. Tamam. Evet. Şöyle karışmadan. Kartın sırası önemli benim için.
Evet, hadi bakalım. Şimdi bir numaraya elma figürünü koyacağım. Şöyle pembe elma, fıstık gibi. <laughs> Fıstık gibi nedir ya? <laughs> Bazen yorumlarımı ben de şaşırıyorum. Çaktırmayın. Şimdi iki numaraya da aa, gel gel gel. Beyaz kuvars koyacağım. Bir bakın bakalım hangisiyle enerjiniz tutuyor. Hangisine çekiliyorsunuz? Tabii yorumları yazmayı da belirtmeyin. Ama belirtin. Çünkü kim hangi desteği seçti, kim hangisini tuttu merak ediyorum. Bilmek ve öğrenmek istiyorum. Değil mi? Paylaşımlarımız daim kalsın. Şimdi bir bakacağım ben destenizi seçtiğiniz varsayacağım. Hemen ben pembeyle başlamak istiyorum. Gel bakalım şöyle alalım. Ve gel şimdi aranızda neler yaşanacakmış kartlar söylesin bize. Aslan adam hmm, bir uzun zamandır veya mevcut durumla ilgili kopuş yaşanan veya konuşulmayan, görüşülmeyen bir ilişki mi var? Değnek kralı, kupa beşlisi, ha ve kupa şövalyesi. Şimdi neyden bahsediyor biliyor musun bak? Bu kişi at gibi gitmiş. Bak, at gibi giden geri döner. Nasıl geri döner? Artık orayı siz doldurun. Şimdi aynen bundan <laughs> bahsediyor. Beşli bir tarih var. Ayın beşi, ayın on beşi, ayın on beşi, ayın yirmi beşi veya beşinci aya kadar. Beşli tarih var. Beş gün sonra gibi de olabilir. Çünkü bak diyor ki burada net olarak uzun zamandır veya birkaç haftadır, birkaç aydır artık neyse konuşmayan, böyle kendinden emin davranışlar sergileyen, dengesiz tavırlarda bulunan, sevgisini, ilgisini göstermeyen, yani dimdik durmuş, dimdik böyle gitmiş birisinden bahsediyor. Ama bak şu andaki pişman. Niye yaptım, niye ettim? Çok büyük bir kaos ve kendini yalnız hissediyor. Ve diyor ki bu kişi size at gibi gitti, geri dönecek. Öyle geri dönecek olduğundan bahsediyor. Çünkü neden? Kıymetinizi anlamış, değerinizi anlamış diyor. Devam edelim. Balık burcunun kartı var. Bir de e, Aslan, Koç, Yay burcunun. Bir de T, I, I, L, K ve B harfleri var. Bir de C olduğunda tabii şimdi çağrıştırıyorum kartlara baktığımda. Sizin ya da partnerinizin isimleri olabilir. Gel bakalım. Değnek ikilisi, kupa dokuzlusu ve mahkeme kartı. Bak diyor ki birlikteliğinizi çok fazla muhakeme etmiş. Yani sizinle nasıl, şu anda nasıl ve şu var, net olarak size karşı duygusal anlamıyla gelmek isteğinde ve gelecek olduğundan bahsediyor. Sadece şu var, sana karşı gelirse sen bunu nasıl davranırsın, nasıl bir etki sağlarsın, ister misin onu? Bunun düşüncesinde olduğunu, olduğundan bahsediyor. Ama şu ana kadar duygularını zaten bu kişi açık açık dillendirmemiş ama duyguları sana karşı ne yönde hepsini bir bir açıklayacak. Bu sizi çok seviyor. Sadece gururu gereği ve dengesizliği gereği her şeyin içine etmiş birisinden bahsettiğini görüyorum. Ve bunun farkındalığı itibariyle size gelecekte olduğundan da bahsediyor.
Para dokuzlusu, kupa dörtlüsü ve değnek prensi. Şimdi bak diyor ki can sıkıcı laflar konuşmuş, e, huzurunuzu bozmuş diyor. Ama bak diyor ki ve sizin aklınızda bu kişiyle ilgili kafa karışıklığı, e, bununla konular olduğundan da kartları bahsediyor. Diyor ki kafa karışıklığı e, yaşattığı, belirsizlik soktuğu devreye ne varsa bunları tek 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 açıklığa kavuşturacak ve diyecek ki sana olan aşkını sana kanıtlayacak. Sizin aklınızda kafa karışıklığı var ve belirsizlik var. Hani bu işin sonu ne olacak ve güvenmemek, isteksizlik de tabii olma durumu var. Çünkü yaşattıkları gereği, kararsızlık gereği, dengesizlikler gereği. Sizde isteksizlik var diyor. Ama diyor ki çabalayacak ve diyor ki tekrar devredeki o huzur, o e, harmoninin olması için elinden geleni yapacak ve hatta sakınmayacak. Yani bundan sonra diyor duygularını söylerken, kendini ifade ederken sözcüklerini sakınmayacak. Her şeyi bir anda pıç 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 söyleyecek olduğundan bahsediyor. Çünkü bak şun, bak şunun farkına varmış. Yani bu böyle olmuyor. Bu böyle olmuyor. Yani ben böyle kapalı kutu olarak, böyle dengesi olarak e, görmüş yani her şeyi. Bak ben böyle böyle yalnız kalıyorum. Çoğu şeyi kaybediyorum. Ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Yani bundan bahsediyor canlarım. At gibi giden dönecek olduğundan net olarak bahsediyor ve sonrası içinde her şeyin olumlu ve güzel olacağından da sözünü size verecek bakın bu kişi. Yani yeter ki sen beni affet. Bak ben çabalayacağım. Eskisinden de bizim ilişkimiz iyi olacak diyecek size. Ama siz biraz böyle isteksiz yaklaşacaksınız ama kabul etme durumunu görüyorum ben burada. Her ne kadar isteksiz olsa bile. Çünkü canınızı yakmış olduğundan görüyorum ve, te, ve tabi devreye zamanda koymuş olduğundan da bahsediyor. Devam edeceğim. Şimdi çektiğimiz kartlara bakalım. İlahi adalet. Aramızdaki her şey ilahi tarafından dengelenir. Senle ben eşitleniriz dedi. Oo. Sana güvenmiyorum. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor. <laughs> Ay çok güzel. Bu kıskançlık kartı canlarım. Bu kıskançlık kartı. Sana güvenmiyorum kart aslında hani kötü niyetli değil. Bak çünkü e, tekrar okuyayım size. <laughs> Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor. Kıskançlık kartı canım bu. Kıskanıyor. Hani e, gitti ya, siz şu an ne yapıyorsunuz ve size, size karşı da haksızlık yaptığında farkında olduğu için senin bir hatlar çevireceğini düşünüyor. E, işi kendinden bir herkes değil mi? O yüzden böyle geldi canlarım. Şifa olmasını temenni ediyorum. Beğendiysek aşağıda beğeni o şimdi tuşuna basalım demek istiyorum sizlere. Evet, şimdi gelelim beyaz kuvars taşını tercih etmiş olan kişiler için. Bakalım kartlar bize ne söyleyecekmiş.
Gel bakalım. Acaba sen ne konuşacaksın bize? Beyaz kuvar sahipleri. Azize kartı. Hmm, bu sizi rüyalarında görüyor bak şu yakın tarihten beri. Değnek dokuzlusu. Ha. Kupa kralı. Kupa yedilisi. Aa, bu sizi çok düşünüyor. Çok hissediyor sizi. Aa, ama bak diyor ki hmm, bu hayal kırıklığı yaşamaktan korkuyor ve sana karşı çok düşünce dolu. Yani aa, ne durumdasın, ne yapıyorsun çok düşünüyor ve seninle ilgili işler nasıl ilerleyecek, nasıl olacak çok büyük bir e, şeyi var, soru işaretleri olduğundan bahsediyor. Ama sizi çok bu insan bilinçaltında hissediyor ve sizinle ilgili bir gelecek, yeniden başlangıç istiyor ama bulunduğu koşullar, şartlar gereği bu nasıl olacak, bu nasıl meydana gelecek diye düşünce almış bunu. Gel bakayım. Kılıçası, İmparator, Para Kralı. Aa. Şimdi bak diyor ki bu insan çok fazla mantık insanı olduğunu görüyorum. Çok fazla böyle duyguların içinde yaşayan, sessiz, içe kapanık birisi. Ama bak diyor ki bunca zaman sizi ne istiyor, duyguları ne, ne yapmaya çalışıyor diye belirsizliğe sürük, sürüklemiş bir kişi bu. Ama diyor ki dokuzlu ve yedili tarih ve ayın dokuzu, ayın on dokuzu, ayın yirmi dokuzu, dokuzuncu ay, dokuz on gün veya yedi e, ayın yedisi, ayın on yedisi, ayın yirmi yedisi veya yedinci ay veya yedi gün. Bu verdiğim tarihlerde diyor ki neyin ne olduğu, ne istiyor, aklından geçenler ne, ne düşünüyor, yani net olarak netlik sağlayacak, kesinlik sağlayacak ve bunları yaparken kendinden çok çok emin konuşacak, çok çok emin davranışlar sergileyecek diyor. Hani çünkü bak bunca zaman hani böyle ne yaptığı ne ettiği belli olmamış, her şeyi kendi içinde yaşamış ve siz de bu kişi hani acaba ne yapmaya çalışıyor diye böyle bir düşünceye girmişsiniz diyor. Ama diyor ki kalpleri kafasından neler geçiyorsa bunları tek tek size izah edecek ve gösterecek diyor. Ve bunu yaparken de kendinden çok çok emin yapacak diyor. Peki gel bakayım bu neyle ilgili? Değnek kraliçesi, kılıç ikilisi ve para kraliçesi. Aa bak para kralı ve para kraliçesi kartı. Şimdi canlarım bakın bazılarınızın çalıştığı yer aynı olabilir veya mevcut bir iş birliktelikte siz veya bunun e, hayatında birileri olabilir. Bundan kaynaklı da gelemiyor ve işte şimdi e, bir hamle yapayım mı yapmayayım mı ve sizden nasıl bir tepki gelir, siz de bunu istiyor musunuz? Sizin buna karşı yaklaşımınız nedir? Çünkü bu da sizi anlayamadığını kartlarını gösteriyor. Ve sizin de bu kişiye karşı hisleriniz var mı yok mu belirsizlik var. Ve diyor ki bu insan çok sağlamcı bir insan olduğu için hani karşı taraf kendisine karşı bir isteği var mı, duygusu var mı bunu e, kendi içinde Anlamadan gelemeyecek birisi olduğundan bahsediyor. Ama diyor ki sizden aldığı yaklaşımlar olacak bu, bu verdiğim tarihlerde. Aa bak bu kadın veya bu çocuk beni seviyor maksadından kaynaklı sana karşı yap, yapacak olduğu konuşmalar ve tavırlar olacağından ve net, ol, net olarak birliktelik durumundan bahsediyor. Bak para kralı burada, kraliçesi burada, yani net olarak karı koca kartları geldi. Bir ilişki başlangıcı ve neyin ne olduğu sağlam bir ilişki. Ee, ve bunu yaparken de kendinden emin bir ilişki. Bak ben seni istiyorum, ben seni seviyorum ve biz bu yola başlayalım. Aynen bu kelime, aynen bu tavır ve davranış. Ama diyor ki bunu sergileyebilmesi için biraz daha senden bir yaklaşım görmeye ihtiyacı var. Çünkü seninle ilgili kafasına yatmayan konular var. Hani sen de bu kişiyi seviyor musun, istiyor musun? Çok fazla seni bu kişi yorumlayamıyor. Ama bak diyor ki seni biraz daha yorumlayabilse sana bu daha kısa zamanda gelir. Çünkü bu seni çok değer veriyor ve seviyor. Hele ki değer veriyor olduğunu görüyorum. Hani onun için çok anlamlı ve kıymetli bir yerin olduğundan bahsediyor. Peki gel bakalım. İstek, e, şartsız sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum dedi. Bak içten seviyor bu çünkü. Gel bakalım. Gaia. Anne olmak istiyorum. Ana bak bu bazılarınıza çok böyle mesaj geldi. Veya bu kişi için bilmiyorum. Anne olmak istiyorum dedi. Yani net olarak bu iki kart geldi canlarım, bu beyaz kuvarsta da ilgili. Evet canlarım, beyaz kuvars taşının sahipleri. Beğendiyseniz aşağıda beğeni tuşu var, oraya basabilirsiniz. Ve eğer hala kanala da abone değilseniz de aşağıda kanala abone ol tuşu var, oraya basabilirsiniz. Çünkü benim yapmış olduğum bütün yorumlarım ve bütün niyetlerim sadece ama sadece kanalın abonesi için geçerli. Eğer kanala abone olmadan dinliyor ve izliyorsanız yapmış olduğum yorumlar sizlere tutmayacaktır, çıkmayacaktır bilgisini sizlere vereyim. Evet canlarım, benden de bireysel danışmanlık da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz canlarım. Evet canlarım, kendinize çok çok iyi bakın demek istiyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.